Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Nasılsın? İyiyim. Allah'a şükür. Hoş geldiniz.
Mehmet abi. Kazım Eriş.
Sen kimiydin?
Ben Bassoren'den Hüseyin Nazlı.
Hüseyin hoş geldin. İhtiyarladık artık ya.
Sen? İsmail. Sabahattin Ağa'nın İsmail.
Selamünaleyküm.
Ya ben Mansur Yavaş Mansur aday olmasaydı bırakacağım.
Göstereyim sana. Daha orada bak.
Tamam. Teşekkür ederim.
Başkanım hoş geldiniz.
Başkanım hoş geldin.
Biraz geri çıkabilirim.
Hoş bulduk. İyi misin? Abi sen nasılsın? Sen nasılsın abi?
Merhabalar.
Komutanım merhabalar. Merhabalar. Mahcup edeceğim seni. Mahcup. Başkanım nasılsın? Ne gidiyor mu?
Başkanım hoş geldin ya.
Hoş bulduk. Öteş abi unuttun mu? Öteş abi.
Unutmadım, yerindeyim. Sağ ol canım, senden ne haber? Sen ne yaptın ya? Ne var? Görüşemiyoruz.
Merhabalar. Sıkıntı yok. Şöyle problem yok.
Kahramankazan Yönetici ve Bürokratlar Derneğimizin düzenlemiş olduğu ikinci Kahramankazanlı Kamu ve Özel Sektör Buluşma Programımıza hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Kıymetli Hazırun, Kahramankazan aidiyetiyle ecdadımızın, büyüklerimizin, bu toprakların, bu topraklardaki Müslüman Türk geleneği ve devletlerinin bize bırakmış olduğu köy kültürümüzü bizden sonraki nesillerimize yenilikçi bir anlayışla onların yaşadığı çağda kendi hayatlarında ikame etmeleri adına doğru refleksleri miras olarak bırakmak adına biz bu derneği kurmuş bulunmaktayız. Hoş geldiniz diyoruz. Bugün ev sahipliğiyle ben Hamdi abiyle ilgili birkaç şey sizlerle paylaşmak istiyorum. Sevgili büyüğümüz gerçekten eski adıyla köprü başında, Kazan'da, yani Kahramankazan'da bugüne kadar Ankara'nın 24 ilçesine hizmetten geri durmayan Nevzat Ceylan Sayın Milletvekilimiz aramızdalar. Kazanlı Sayın Selim Çırpanoğlu aramızdalar. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Yine Kahramankazan
Bugün güneşli bir Eylül sabahında toprağımızın kokusunu içimize çekerek kahraman kazanımızın tertemiz, ferahlatan eşsiz havasını teneffüs ederek siz her biri değerinden daha değerli hemşerilerimizle ikinci defa buluşmanın güzel bir sonbahar gününde bir arada olmanın sevincini ve mutluluğunu yaşıyoruz. Çalışma Bakanlığı Kamu Görevlileri Daire Başkanı Çetin Kocabaş Bey'in
Biraz önce Genel Sekreterimizin buyurduğu gibi kurulmuş olan bu kazanımızın, kahraman kazanımızda kurulan bu derneğin yapacağı hizmetleri ve yapmış olduğu hizmetleri anlattılar Ayhan Bey. Ben gönülden inanıyorum ki bu dernek hem yaşayacak, uzun yıllar yaşayacak, hem de kahraman kazanımıza ve Ankara'mıza büyük hizmetler yapacağına inanıyorum. Çünkü burada amaç partiler üstü bir dernek olduğu için Hiçbir zaman siyasi partilerin olmadığı bir dernek faaliyetleri olduğu için ben hangi siyasi partilerde olursa olsun herkesin bu dernek etrafında toplanabileceğine, herkesin katkısı olacağına inanıyorum.
Kahramankazan yönetici ve bürokratlarının değerli başkanları ve gönüllüleri, hepinizi en kalbi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Cenab-ı Allah bu toplantımızı inşallah hazırlara, hayırlara vesile kılsın diyorum. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize ne buyuruyor? Hayrun nas men yenfe'un nas. Ve sizleri tebrik ediyorum. Allah bizi birbirini seven,
Kahramankazan Yönetici ve Bürokratları Derneği'ni kuran Ayhan Çetinkaya Bey'e, Mustafa Cantürk Bey'e gönülden teşekkür ediyorum. Bugün de Ata Yadigarı Hamdi Eriş Bey'in hane sahipliğinde hepimizin ev sahibi olduğu böyle bir toplantı tertip etmişler.
Kurmuş olduğumuz bu derneğin bir tane gayesi var. Bu topraklardan çıkmış, üniversite tahsili için Türkiye'nin değişik yerlerinde okuyan çocuklara burs vermek. İlk sene 150, ikinci sene 300, üçüncü sene 450, dördüncü sene 630 ve bu sene Esya'nın tatlı rakibi Hüdaverdi Hocam. Bu sene 1000 üniversite öğrencisine burs veriyoruz. Tek bir şartımız var. Kahramankazan'da ikamet ediyor olmak. Şartımız bu. Bu topraklardan okuyan, yazan, üst düzey bürokrat çıksın. Ve ilk burs verdiğim çocukların da hamdolsun savcı olarak, kaymakam adayı olarak, müfettiş olarak atandığını Allah'ıma binlerce kere hamd ediyorum, gördüm.
Bu güzel pazar sabahında Hamdi abimizin ev sahipliğindeki yapılan bu toplantıda sizlerle beraber olmaktan son derece mutlu olduğumu özellikle belirtmek istiyorum.
Zira biz burada bu topraklarda sivil iradeyi beyan ederken toplumun her kesimiyle ortak aklı kullanmaya özen gösteriyoruz.
Rukiye Aysun İnan, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim. Ciğirliyim.
Mustafa Şahin, Ankaralılar Derneği Genel Başkan Yardımcısıyım. Mamatlıyım. Daha önceki toplantıda da bulundum. Bu toplantıda da bulunmaktan gurur duyuyorum.
Ben de Fikri Yıldırım, Yakup Derviş Köyü'ndenim. Tüm hazırını saygılarımla selamlıyorum. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda Genel Müdür Yardımcısı olarak görev yapıyorum.
Ben Güler Öztürk, Profesör Doktor Güler Öztürk, İstanbul Medeniyet Üniversitesi'nde fizyoloji profesörüyüm. Karalar Köyü'ndenim.
İsmim Ali Uçarı, emekli generalim. Bu toprakların çocuğu olmaktan büyük bir onur duyduğumu vurgulamak istiyorum. Aynı zamanda devletine, milletine, bayrağına hizmet eden siz değerli hemşehrimle beraber olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Teşekkür ederim.
Sevgi medeniyetinin temel müessesesi olan vakıf kurumunu destekleyen Ankara'daki tek ilçedir. Yani Selçuklu ve Osmanlı döneminde Kazanlılar alın teriyle kazandığı vergileri Ankara'daki tekke ve zaviyelere mi gönderiyor? Yani sevgi medeniyetinin ilahi aşkın ocağını destekleyen zaviyelere gönderiyor.
Onlar Oğuz Seymenleri. Seymen misin, seymen donu giyecek. Katil misin, tatlı cana kıyacak. Cahil misin, el sözüne uyacak. Koç gibi meydanlarda dönenlerdeniz. Biz vatan uğruna ölenlerdeniz.
Asalet altın idi pul oldu. Türlü türlü bedenlere çul oldu. İmanın yolu keseden geçeli. Kimi çula, kimi pula kul oldu. Gerçekten bugünümüze ışık tutuyor.
Koç gibi meydanlarda
Ankaralıların bütün oyunları her biri bir dramdır. Acıları bal eylemesini bilmişlerdir. Bundan sonra anlatacağımız türküler de yaşanmıştır.
buna can dayanır.
Bu savaş cereyan etmiştir. Ayrıca ben Nevzat Ceylan
Güvercin uçuverdi, kanadını açıverdi. Yar yandım aman ayrılamam. El oğlu değil mi? Aman aman, sevdiğine kaçır.
Siz arzu ederseniz sizin yanınıza gelirim. Siz derseniz buraya, ben sizi buraya getirdim arkadaşlarla. Sizi yormam da.
Ankara vardı da bana amca çocuğu.
Çek Muhammed.
Hatıra fotoğrafı için buraya alayım hepinizi.
Uyuma lan. Kahramankazan mutfağı. Kahraman Kazan'da çocuk oyunları.
Evet.
Hocamın kitabı.
Evet.
Bir
Orada bir yuva konakları var.
Ne yapmamız lazım?
Bilemiyorum yaylanızın yolunu, bilemiyorum yaylanızın yolunu. Saçım uzun bağlasın Eğer annen seni bana vermezse, gezeceğim keseceğim yolunu, gelin yolunu.
Biz Kahramankazan Yönetici ve Bürokratlar Derneği olarak bir hemşeri derneğiyiz. Tabii insanlar doğdukları topraklardan iş ve benzeri eğitim ve benzeri nedenlerle ayrılıyorlar. Ve bu ayrılış kendi hem topraklarından koparıyor hem de kendi insanlarından uzaklaşıyor insanlar. O nedenle biz Kahramankazanlı yönetici ve bürokratları, diğer taraftan akademisyenleri ve Türkiye'nin kariyer meslek sahibi Kahramankazanlı akil insanlarını bu dernek vasıtasıyla bir araya getirerek tanıştırmak, buluşturmak ve kucaklaştırmak amacıyla kurulmuş bir hemşeri derneğiyiz.